Elif, yardımseverliği bir yaşam biçimi haline getirmiş genç bir kadındı. Küçük yaşlarından itibaren annesinin ihtiyaç sahiplerine nasıl el uzattığını görerek büyümüştü. Annesi her zaman, "Kızım, dünya senin bir iyiliğinle değişmez belki ama o iyiliğin bir insanın dünyasını değiştirebilir," derdi. Bu öğüt Elif'in karakterinin temel taşı olmuştu. Kendisi zor bir hayattan geliyordu. Ailesi maddi anlamda çok zengin olmasa da yüreklerinde kocaman bir zenginlik taşırdı. Hayat Elif'e erken yaşta sorumluluk almayı öğretmişti. Üniversiteden mezun olduktan sonra istediği gibi bir iş bulamamış, ev tekstili ürünleri satan bir mağazada çalışmaya başlamıştı. İşini severek yapıyordu çünkü burası ona insanlarla iletişim kurma fırsatı sunuyordu. Özellikle müşterilerin hikayelerini dinlemek ve onların ihtiyaçlarını anlamak Elif'in içini mutlulukla dolduruyordu. Her gün mağazaya gidip gelmek bir rutinden ziyade onun için anlamlı bir yaşam parçasıydı. O gün de diğer günler gibi sıradan başlamıştı. Hava çok soğuktu. Gökyüzü kara bulutlarla kaplıydı ve yağmur durmaksızın yağıyordu. Mağaza sakin bir gün geçiriyordu. İçeride birkaç müşteri vardı ama çoğu sadece ürünlere bakınıp çıkıyordu. Elif vitrindeki yastıkları düzenlerken dışarıdaki yağmurun cama vurduğu sesi dinliyor, akşamın gelmesini bekliyordu. Ancak o gün Elif'in hayatını değiştirecek bir olayın başlangıcına sahne olacaktı. Akşam saatlerine doğru mağazanın kapısı açıldı ve Elif içeri giren kişiye doğru döndü. Kapıda duran adam dışarıdaki yağmurdan sırılsıklam olmuştu. Üzerindeki eski ve yıpranmış ceket onu ıslanmaktan koruyamamıştı. Ayakkabıları delik deşikti ve her adımında suyun sıçradığı belli oluyordu. Adamın yüzü solgun, elleri ise titriyordu. Elif bir an için onun soğuktan donmak üzere olduğunu düşündü. Hızla adamın yanına gitti. "Amca, lütfen içeri buyurun. Hava çok soğuk, bu şekilde dışarıda kalamazsınız," dedi. Adam önce tereddüt etti, sonra sessizce başını sallayarak içeri girdi. Elif onun titreyen ellerine bakarken içi burkuldu. "Size bir çay getireyim, azıcık ısının," dedi. Yaşlı adamsa başını iki yana sallayarak, "Kızım sağ ol, ben yalnızca bir şey sormaya geldim. Yastık ve yorgan satıyor musunuz?" diye sordu. Elif adamın bu sözlerinden etkilenmişti. Yaşlı adamın yüzündeki çaresizlik ifadesi hayatında gördüğü en ağır tablolardan biriydi. Ona hemen yardımcı olmaya karar verdi. "Evet amca, burada istediğiniz gibi yorgan ve yastık bulabilirsiniz. Ama sizin bunları alacak durumda olmadığınızı tahmin ediyorum. Merak etmeyin, ben size bir şeyler ayarlarım," dedi. Yaşlı adam gözlerini yere indirerek, "Kızım, böyle bir şeye ihtiyacım var ama cebimde kuruşum yok," diye mırıldandı. Elif mağazadaki en yumuşak yorganlardan birini seçti ve yanına bir de rahat bir yastık ekledi. Adam Elif'in bu cömert davranışını görünce şaşırmıştı.
"Bunları bana veremezsin. Sahibin izin vermez," dedi. Elif ise nazik bir gülümsemeyle, "Amca, bu gece üşümeniz beni çok üzer. Kimsenin haberi olmaz. Bunlar sizin," dedi. Yaşlı adam gözleri dolarak, "Allah senden razı olsun. Ben yıllardır böyle bir iyilik görmedim," dedi. Elif bu iyiliği yaparken kalbinde bir huzur hissetmişti. Ancak aynı zamanda yaşlı adamın hikayesinin ne olduğunu merak ediyordu. "Amca, neden sokakta yaşıyorsunuz? Aileniz yok mu?" diye sordu. Adam bir an sustu, sonra hüzünlü bir sesle, "Evden çıktım, geri dönemiyorum. Kafam karışık. Belki beni istemezler," dedi. Bu sözler Elif'in içinde derin bir yara açmıştı. Ancak adamı daha fazla sorgulamak istemedi. Yaşlı adam Elif'in verdiği yastık ve yorganı alıp kapıya yöneldi. Elif onun hala çok üşüdüğünü görünce, "Amca, istersen mağazada biraz daha kal. Hem ısınır hem dinlenirsin," dedi. Ancak adam nazikçe başını sallayarak, "Sağ ol kızım, buraya kadar yeter. Sen zaten benim için fazlasını yaptın," dedi. Elif onu uğurlarken arkasından baka kaldı. Adam ağır adımlarla yağmurun içinde kaybolurken Elif'in kalbinde derin bir hüzün bıraktı. Elif mağazayı kapatırken hem mutluydu hem de biraz kaygılı. Yardım ettiği için sevinçliydi ama adamın hikayesi onu çok etkilemişti. "Keşke daha fazla yardım edebilseydim," diye düşündü. O gece eve giderken adama yardım etmiş olmanın huzuruyla uyuyacaktı. Ancak bu huzur ertesi gün yerini büyük bir hayal kırıklığına bırakacaktı. Elif ertesi sabah mağazaya büyük bir heyecanla geldi. Bir önceki akşam yaşlı adama yardım etmiş olmanın gururuyla doluydu. Ona göre yaptığı şey bir insanın insana duyduğu temel bir merhametin ifadesiydi. Elif patronuna bu hikayeyi anlatırken belki takdir görmeyi, en azından küçük bir övgü duymayı bekliyordu. Ancak karşılaşacağı tepki onun için derin bir hayal kırıklığı olacaktı. Patronu Kemal Bey sabah mağazaya geldiğinde her zamanki gibi ciddi ve mesafeli görünüyordu. Elif içten bir şekilde selam verip, "Kemal Bey, dün akşam çok ilginç bir şey yaşadım. Size anlatmak istiyorum," dedi. Kemal Bey masasındaki belgeleri karıştırırken başını kaldırmadan, "Dinliyorum Elif," diye yanıtladı. Elif, yaşlı adamın mağazaya gelişini, onun haline duyduğu üzüntüyü ve ona yardım etmek için neler yaptığını tüm detaylarıyla anlatmaya başladı. Elif konuşmasını bitirdiğinde patronunun yüzündeki ifade bir anda değişti. Kemal Bey'in gözlerinde hafif bir öfke belirmişti. "Sen ne yaptığını sanıyorsun Elif?" dedi sert bir ses tonuyla.
Elif şaşkınlıkla bakarak, "Kemal Bey, sadece üşüyen bir insana yardım ettim. Eğer sorun yarattıysa maaşımdan kesebilirsiniz," dedi. Ancak Kemal Bey bu cevaptan hiç memnun olmamıştı. Kemal Bey masasından kalkarak Elif'in karşısına geçti. Ellerini beline koyarak, "Elif, bu mağaza bir hayır kurumu değil. Buradaki ürünler satılmak için var. Senin keyfi kararların yüzünden bir müşterimiz bile kaybedersek bu benim itibarımı zedeler. Daha dün biri dışarıda bizim yastıklarımızla dolaşan bir adam gördüğünü söyledi. İnsanlar hırsızlık olduğunu düşünebilir," dedi. Elif bu sözler karşısında ne diyeceğini bilemedi. Onun için yaptığının yanlış anlaşılması gururunu kırmıştı. Elif gözyaşlarını tutmaya çalışarak, "Kemal Bey, yanlış bir niyetim yoktu. Sadece bir insana yardım etmek istedim. Eğer bu mağazaya zarar verdiysem bunun telafisini yaparım. Lütfen beni işimden etmeyin," diye yalvardı. Ancak Kemal Bey kararlıydı. "Bunun telafisi yok Elif. Bugün itibarıyla işine son veriyorum. İstediğin kadar yalvarabilirsin. Kararım değişmez," dedi. Elif'in yüreği bu sözlerle parçalandı. Elif o gün mağazadan çıkar çıkmaz gözyaşları içinde evine döndü. Şehirde tutunabileceği başka bir iş bulma umudu o anda yoktu. Yıllarca emek verip bir yere gelmeye çalışmış ancak bir anda her şey elinden alınmıştı. En acı veren şey ise yaptığı iyiliğin yanlış anlaşılmasıydı. Elif eşyalarını topladı ve memleketindeki köyüne dönme kararı aldı. Trenle köyüne doğru yol alırken içinde bir boşluk hissediyordu. Şehirdeki hayatını geride bırakmak onun için hem bir yenilgi hem de bir rahatlama anlamına geliyordu. Elif köydeki küçük evlerini düşünerek, belki burada huzur bulabilirim ama yaptığım doğru bir şey için bu kadar ağır bir bedel ödemek çok haksızlık diye düşündü. Tren camından dışarı bakarken yağmurun ıslattığı tarlalar ona huzur ve üzüntüyü aynı anda hissettirdi. Köye vardığında annesi onu büyük bir sevgiyle karşıladı. Elif annesine başından geçenleri anlatırken gözyaşlarına boğuldu. "Anne, bir insana yardım ettim diye işimden kovuldum. Bu kadar kötü bir şey yapmadım değil mi?" diye sordu. Annesi Elif'in ellerini tutarak, "Hayır kızım, sen doğru olanı yaptın. İyilik her zaman karşılığını bulur. Belki şu anda böyle düşünmüyorsun ama zamanla göreceksin," dedi. Elif köydeki yaşamına alışmaya çalışıyordu. Bahçeyle uğraşıyor, annesiyle vakit geçiriyordu. Ancak şehirdeki enerjik yaşamdan köydeki sakin hayata geçiş onun için kolay olmuyordu. Sabahları tarlaya gidip annesine yardım ediyor, akşamları ise kitap okuyarak vakit geçiriyordu. İçindeki burukluk hala tazeydi. Keşke o yaşlı adamın hayatını biraz daha değiştirebilseydim diye düşündü. Elif her gece dua ederken yaşadığı haksızlığı unutmaya çalışıyor ama yine de şehirde bıraktığı hayatı özlüyordu.
Yardım ettiği yaşlı adamın akıbetini merak ediyordu. Acaba o da benim gibi bir yerde huzur buldu mu diye içinden geçirdi. Ancak Elif'in bilmediği şey onun iyiliğinin çok daha büyük bir etkisi olacağıydı. Elif'in iyilikle verdiği yastık ve yorganla sokakta yaşamaya devam eden yaşlı adam, gece boyunca yağmurun altında kendisine biraz olsun rahatlık sağlayan bu hediyelerin kıymetini çok iyi biliyordu. Adının Ahmet olduğunu sadece birkaç kişi biliyordu. Ahmet Bey, yıllar önce büyük bir mal varlığına sahip olan saygın bir iş insanıydı. Ancak hayat ona beklenmedik bir darbe vurmuştu. Eşi kaybetmiş, ilerleyen yaşında akıl sağlığı yavaşça bozulmaya başlamıştı. Ahmet Bey'in tek oğlu Murat, babasının bu durumundan haberdardı. Ancak işleri nedeniyle sürekli seyahat halinde olduğundan babasını sık sık kontrol edemiyordu. Ahmet Bey'in bakımından sorumlu tutulan yardımcılar ise ilgisiz davranmış, Ahmet Bey zamanla evden uzaklaşıp sokaklara karışmaya başlamıştı. Oğlunun yokluğunda akıl sağlığı giderek daha da kötüleşmiş ve bu onu sokakta kaybolmaya itmişti. Oğlu ise bu süreçte babasının tam olarak nerede olduğunu öğrenmekte gecikmişti. Ahmet Bey o gece Elif'ten aldığı yastık ve yorganla bir köşeye çekilmişti. Sokakta yaşamanın verdiği fiziksel ve duygusal zorlukları her gün hissediyordu. İnsanlar ona küçümseyerek bakıyor, kimi zaman küfürler yağdırıyorlardı. Bazıları onu azarlıyor, kimileri ise sadece görmezden geliyordu. Ancak o gece Elif'in ona gösterdiği ilgi ve naziklik sayesinde ilk kez içini bir sıcaklık kaplamıştı. Elif'in verdiği yastığa başını koyup yorganın altına girerken içinde derin bir minnettarlık vardı. O an bu küçük hediyelerin bile ne kadar değerli olduğunu hissetti. Sokakta yaşamak zorunda kalan bir insan için sıcak bir yorgan ve başını koyabileceği bir yastık lüks sayılırdı. Ahmet Bey o geceyi diğerlerinden daha huzurlu geçirdi. Ancak bu huzur sabahın ilk ışıklarıyla yerini tekrar yalnızlığa ve çaresizliğe bırakacaktı. Ahmet Bey'in oğlu Murat babasının kaybolduğunu öğrendiği andan itibaren harekete geçmişti. Büyük bir endişe içinde şehrin her köşesine arama ekipleri göndermiş, sokaklarda babasını bulabilmek için adamlarını seferber etmişti. Ancak babasını bulmak düşündüğünden daha zordu. Ahmet Bey sokakta kalmaya alışmış ve kimseyle iletişim kurmamaya başlamıştı. Murat, babasının bulunması için şehrin her köşesine ilanlar astırmış, güvenlik kameralarını kontrol ettirmişti. Birkaç gün süren aramalar sonucunda Ahmet Bey'in bir parka yakın bir köşede yattığı haberi geldi. Ekipler hemen oraya yönlendi ve babasını bu sefil durumda bulduklarında Murat'ın gözlerinden yaşlar süzüldü. Ahmet Bey oğlunu görünce başta tanımadı. Ancak Murat'ın onu kucaklamasıyla bir şeyler hatırlamış gibi oldu. "Murat, sen misin?" dedi titrek bir sesle. Murat, "Evet baba, seni buldum," diyerek onu sıkıca sarıldı.
Ahmet Bey evine geri döndüğünde oğluna dışarıda geçirdiği geceleri ve karşılaştığı insanları anlatmaya başladı. Murat, herkes bana kötü davrandı. Kimse bir ihtiyacımı sormadı. Ama bir kız vardı, dedi ve Elif'i kastederek devam etti. O bana yastık ve yorgan verdi. Hatta beni içeri almak istedi ama kabul edemedim. Onun sayesinde geceyi sıcak geçirdim. Murat bu hikayeyi duyduğunda hem şaşırdı hem de duygulandı. Babasına yardım eden bu genç kadının kim olduğunu merak etmeye başladı. "Baba, bu kız nerede çalışıyor, biliyor musun?" diye sordu. Ahmet Bey çalıştığı mağazanın adını hatırlıyordu. Murat hemen mağazaya gidip bu genç kadına teşekkür etmek istedi. Ancak onun hikayeyi öğrenmesi beklenmedik bir gerçeği ortaya çıkaracaktı. Murat ertesi gün mağazaya giderek Elif'i bulmayı umuyordu. Mağazaya girdiğinde çalışanlardan biri onu karşıladı. Murat, "Burada çalışan bir genç kadın vardı. Dün babama yardım etmiş. Onunla konuşmak istiyorum," dedi. Ancak çalışanların yüz ifadelerinden bir şeylerin ters gittiği belliydi. "Sanırım Elif Hanım'dan bahsediyorsunuz. Ancak o artık burada çalışmıyor," dediler. Murat şaşkınlıkla, "Neden? Ne oldu?" diye sordu. Çalışanlardan biri Elif'in mağaza sahibinin talimatıyla işten çıkarıldığını açıkladı. "Dün akşam sizin babanıza yardım ettiği için kovuldu. Patron mağazanın itibarına zarar verdiğini düşündü," dedi. Bu sözler Murat'ı hem öfkelendirdi hem de üzdü. Babasına yardım eden birinin böyle bir muamele görmesi onun vicdanını sızlatmıştı. Murat, Elif'in adresini öğrenmek için mağazadaki çalışanlarla konuşmaya devam etti. "Onun nerede yaşadığını biliyor musunuz? Kendisine teşekkür etmek istiyorum," dedi. Çalışanlardan biri Elif'in şehirde yaşamadığını, kovulduktan sonra köyüne geri döndüğünü söyledi. Murat, Elif'in köydeki adresini öğrenip ona ulaşmak için harekete geçti. Babasına yardım eden bu genç kadını bulmak onun için artık bir borç haline gelmişti. Murat helikopterini hazırlattı ve Elif'in köydeki evine doğru yola çıktı. Yanında babası ve birkaç çalışanı da vardı. O ana kadar hayatında tanımadığı bu genç kadın babasının hayatını kurtarmış ve ona yardım eli uzatan tek kişi olmuştu. Murat, Elif'e teşekkür etmek ve ona hayatını değiştirecek bir fırsat sunmak için elinden geleni yapmaya kararlıydı. Elif, köydeki küçük evinde sakin bir yaşam sürmeye çalışıyordu. Şehrin hareketliliği ve enerjisi yerini doğanın huzuruna bırakmıştı. Ancak Elif'in içindeki burukluk hala dinmemişti. İşinden kovulmuş olması kendini değersiz hissetmesine neden olmuştu. Oysa yaptığı şey yalnızca bir insana yardım etmekti. Bu düşünce her sabah kalktığında zihninde tekrar canlanıyor, bazen gözyaşlarını tutamayacak hale geliyordu.
Köydeki yaşam Elif'in yaralarını biraz olsun iyileştiriyordu. Sabahları erken kalkıp tarlada annesine yardım ediyor, öğleden sonraları ise kitap okuyarak zaman geçiriyordu. Ancak içten içe bir gün şehre dönüp yeniden çalışma hayatına başlamayı hayal ediyordu. Bu hayaller köydeki sakinliğin verdiği huzurun ötesinde bir umut ışığı gibiydi. Fakat o günlerin yakın olduğunu düşünmüyordu. Elif'in köyde geçirdiği günlerin birinde sabahın erken saatlerinde gökyüzünde bir helikopter sesi duyuldu. Köy sakinleri şaşkınlıkla sesin nereden geldiğini anlamaya çalışıyordu. Helikopter köy meydanının hemen yanındaki boş bir alana iniş yaptı. Bu köy için alışılmadık bir olaydı. İnsanlar toplandığında helikopterden inen birkaç adam ve şık giyimli bir kişi dikkatleri çekti. Bu kişi Murat'tı. Yanında babası Ahmet Bey ve birkaç çalışanıyla birlikte Elif'i bulmak için köye gelmişti. Murat, köy meydanına inen helikopterden çıkar çıkmaz Elif'in evini bulmak için köy sakinlerine danıştı. Bu köyde Elif Emiral adında genç bir kadın yaşıyor. Onunla konuşmam gerekiyor, dedi. Köylüler şaşkınlıkla birbirine bakıp Murat'a yolu tarif etti. Elif'in annesiyle yaşadığı ev köyün biraz dışında küçük bir tepenin yamacındaydı. Murat ve ekibi Murat'ın önceden hazırlatıp köye gönderdiği arabayla Elif'in evine doğru yola çıktılar. Yol boyunca Murat, Elif'in kim olduğunu ve babasına nasıl yardım ettiğini düşündü. Babası Ahmet Bey ise Elif'i tekrar görme heyecanıyla doluydu. O kız olmasaydı Murat, belki bu soğukta donup gidecektim, dedi. Murat, babasının bu sözlerini duydukça Elif'e olan minnettarlığını daha da derinden hissetti. Elif evin bahçesinde birkaç çiçek dikmekle meşguldü. Helikopterin köye indiğini duymuş ancak bunun kendiyle bir ilgisi olduğunu hiç düşünmemişti. Annesi evin mutfağında kahvaltı hazırlarken kapının önünde yabancı bir araba durdu. Elif arabanın yanına yaklaşırken şık giyimli bir adam ve yaşlı bir adamın arabadan indiğini gördü. Tanımadığı bu kişilerin köyde işi neydi? Murat arabadan iner inmez Elif'e doğru yürüdü. Kendini tanıtarak, "Elif Hanım, benim adım Murat. Babama yardım eden kişinin siz olduğunu öğrendim. Bunun için size teşekkür etmek istiyorum," dedi. Elif şaşkınlıkla önce Murat'a, sonra yaşlı adama baktı. Yaşlı adam tanıdık bir yüzdü. O an her şey netleşti. Elif, mağazada yardım ettiği yaşlı adamın Murat'ın babası olduğunu anladı. Ahmet Bey Elif'e doğru yürüdü ve gözleri dolu bir şekilde, "Kızım, sen benim hayatımı kurtardın. O gece kimse bana yardım etmedi ama sen bana hem sıcak bir yorgan verdin hem de insanlık gösterdin," dedi. Elif bu sözler karşısında gözyaşlarını tutamadı.
Amca, ben sadece yapmam gerekeni yaptım. O gece sizin üşümenize gönlüm razı olmadı, dedi. Murat, Elif'in bu kadar alçak gönüllü oluşundan etkilenmişti. Elif Hanım, yaptığınız şey yalnızca babama değil, bizim ailemize de umut oldu. Ancak öğrendiğim bir şey var ki, sizin bu yardımınız yüzünden işinizden kovulduğunuzu duydum. Bu durumu asla kabul edemem, dedi. Elif başını eğerek, benim için zor bir durum oldu ama doğru olanı yaptım. Buna değdi, dedi. Murat, Elif'e bir mektup uzatarak, bu bizim ailemizin size teşekkür etme şekli. İçinde sizin geleceğinizi güvence altına alacak bir miktar para var, dedi. Elif mektubu alıp açtığında içinde büyük bir ikramiye çeki olduğunu gördü. Gözleri dolarak, bu kadarına gerek yoktu. Ben sadece yardım etmek istemiştim, dedi. Murat ise, bu sizin hakkınız. Ayrıca eğer kabul ederseniz sizi kendi şirketimizde önemli bir pozisyonda görmek isterim, diye ekledi. Elif bu teklif karşısında hem şaşırmış hem de sevinmişti. Onun için bu hayatında yeni bir başlangıç demekti. Ancak bu teklifi kabul etmek hayatını tamamen değiştirecek bir karardı. Murat, onun düşünmesine zaman tanımak için, kararınızı aceleyle vermek zorunda değilsiniz ama biz sizin gibi birini ailemizin bir parçası olarak görmek isteriz, dedi. Elif bir süre düşündükten sonra Murat'a dönerek, eğer gerçekten faydalı olabileceğim bir pozisyon varsa kabul ederim. Ama benim için en büyük ödül sizin ve babanızın mutlu olduğunu görmek, dedi. Murat ve Ahmet Bey bu sözler karşısında Elif'e bir kez daha minnettar olduklarını dile getirdiler. Murat, sizin gibi insanlar bu dünyanın daha iyi bir yer olmasını sağlıyor. Teşekkürler Elif Hanım, dedi. Helikopter Elif'i ve ailesini almak için tekrar hazırlandı. Elif hayatının bu kadar kısa sürede nasıl değiştiğine inanamıyordu. Ancak bir şeyden emindi. İyilik her zaman karşılığını buluyordu. Elif helikopterle köyünden ayrılırken annesine sımsıkı sarıldı. Annesi gözyaşlarını tutamıyor, kızının başına gelen bu beklenmedik olaylar için hem sevinç hem de gurur duyuyordu. Kızım, sen hep doğru olanı yaptın. Bu iyiliklerin karşılığını böyle alman benim için dünyalara bedel, dedi. Elif ise şaşkınlığını ve heyecanını hala üzerinden atamamıştı. Hayatının bir anda değişeceğini asla tahmin edemezdi. Helikopter şehir merkezine vardığında Murat ve Ahmet Bey Elif'i büyük bir sıcaklıkla karşıladı. Murat onu ofislerine götürmek için hazırlık yapmıştı.
Elif Hanım, artık sizin için yeni bir sayfa açılıyor. Şirketimizde sizin gibi insanlara ihtiyacımız var, dedi. Elif ise çekingen bir şekilde teşekkür etti. Henüz tam olarak neler olduğunu anlamaya çalışıyordu. Murat'ın ailesine ait olan şirket, lüks bir plazanın en üst katında yer alıyordu. Elif binaya adım attığında kendini bambaşka bir dünyada gibi hissetti. Resepsiyondan geçen geniş mermer zemin, duvarlardaki zarif tablolar ve modern ofis mobilyaları buranın ne kadar prestijli bir yer olduğunu gösteriyordu. Elif kendisine gösterilen ilgiye rağmen biraz çekingen davranıyordu. Ancak Murat onu rahatlatmak için elinden geleni yapıyordu. Ofis turu sırasında Murat, Elif'e yeni pozisyonuyla ilgili bilgiler verdi. Siz satış ekibimizde özel müşterilerle birebir ilgileneceksiniz. İnsanlarla kurduğunuz güçlü bağlar ve yardımsever kişiliğiniz bu iş için tam da aradığımız özellikler, dedi. Elif bu sözleri duyduğunda gözleri doldu. Yıllardır basit bir mağaza çalışanı olarak görüldükten sonra bu kadar değerli hissetmek ona inanılmaz bir moral verdi. Elif şirketteki ilk gününde oldukça heyecanlıydı. Ona özel bir masa hazırlanmış, ihtiyaç duyabileceği her şey düşünülmüştü. Murat onun her zaman yardıma hazır olacağını belirterek, "Bu şirkette yalnız değilsiniz, biz bir aileyiz," dedi. Elif bu sıcak karşılama sayesinde hızla ortama uyum sağlamaya başladı. İlk toplantıda Elif, satış ekibindeki diğer kişilerle tanıştı. Herkes onun hikayesini duyduğunda büyük bir saygı gösterdi. Ahmet Bey toplantıya katılarak Elif'e özel bir teşekkür konuşması yaptı. "Bu şirketin bir parçası olduğunuz için çok mutluyum. Sadece babama değil, ailemize de umut verdiniz," dedi. Bu sözler Elif'in gözlerindeki mutluluk ışıltısını daha da artırdı. Elif kısa sürede işine adapte oldu. İnsanlarla kurduğu güçlü iletişim sayesinde şirketin en başarılı çalışanlarından biri haline geldi. Özellikle müşteriler Elif'in samimi ve yardımsever tavrını çok seviyor, onunla çalışmaktan memnuniyet duyuyorlardı. Murat her fırsatta Elif'e olan hayranlığını dile getiriyordu. "Sizin gibi insanlar bu dünyayı daha yaşanabilir bir yer yapıyor," diyordu. Elif yeni işinde kazandığı başarılarla hem kendini kanıtlıyor hem de geçmişte yaşadığı haksızlıkların yaralarını sarıyordu. Murat ve Ahmet Bey'le sık sık konuşuyor, iş dışında da sıcak bir dostluk kuruyorlardı. Bu durum Elif'in hem kendine olan güvenini artırıyor hem de hayatındaki yeni sayfayı gururla sürdürmesini sağlıyordu. İzlediğiniz için teşekkürler. Böyle hikayeleri seviyorsanız kanalımda çok daha fazlasını bulabilirsiniz. İyi günler dilerim.